Türkiye'de çok yaygın bir şey var. Yaz turizmi. Antalya'da, Ege'de, Bodrum'da otel bulamıyorsun. Propaganda bu. Full çekiyor otellerimiz. Trafiğe baksanıza her yerde araba. A V M'lere bak, A V M'ler full çekiyor diye bir propaganda var. Ya kardeşim bu ülkenin nüfusu seksen dört milyon. Bunun yüzde onu para sahibi olsa, tatile gitse, trafikte gezse, A V M doldursa sekiz nokta dört milyon insan yapar.
Yap.
Yunanistan'ın nüfusuna neredeyse denk. Avrupa'da birçok ülkenin nüfusundan fazla.
Fazla.
sekiz buçuk milyon insanın refahını bize pazarlıyorlar. Kalan yüzde doksana. Ya ben yüzde on zarar ediyor, kötü yaşıyor demiyorum ki. Böyle bir saçma mantık olamaz. Bakın bu ülkedeki bütün kalkınma fakirin vergisiyle sağlanır. Fakirin vergisiyle kalkınmak için yapacağımız yolu, barajı, köprüyü vesairenin inşaatını da belli müteahhit gruplarına peşkeş çekeriz, onları daha zenginleştiririz. Kimin parasıyla? Fakirin vergisiyle. Senin Bodrum'da, Antalya'da, Ege'de otellerini dolduranlar bu ülkenin yüzde onu veya turistler. Trafiği felç edenler bu ülkenin yüzde onu veya turistler. Senin A V M'lerini dolduranlar bu ülkenin yüzde onu veya turistlerdir. Bunun dışında bu ülkenin yüzde doksanı bugün evden çıkıp bir kafeye gidip çay içmek için hesap ediyor. Bu sistem zulüm sistemidir. Bu sistem adaletsizliktir. Bu sistem baskı rejimidir. Bu sistem en hafif ve terbiyeli tabirle akılsızlıktır. Bu akılsızlık.